La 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 la. Bugün ölü olmamak için mükemmel bir gün. Dıkşın. Hayır, sen öldün. Aa, öldüm. <laughs> Aha, geliyor lan. Lan tezgah lan bu. Evet, ben öldüm. Kim öldürdü lan seni? Anan. Şşş, sen ölüsün. Tamam. Pardon bu. Selamünaleyküm. Ana ölmüş lan bu. Evet, o öldü. Gerçekten mi? Evet, bildiğin. Ha, ben çok zekiyim. Neyse, katili gördünüz mü? Aa, hayır. O katili bulacağım ve bundan sonra burada hiç kimse ölmeyecek. Evet, aynen öyle. Bravo bravo bravo. Şak şak şak. Selamun aleyküm. Ve de ölmüş lan. Biliyoruz. Kim öldürdü onu bilmiyoruz. Tamam, bakayım ipucu bulabileceğim mi? Aha, WENDA'yı bu süre öldürmüş. Ne? Evet, bu olay silahlı bir kaçmış. Allah Allah. O ne lan? Ananı sik. Çekilin amına koyayım, doktor gel lan. Çekil. Mucuk. Aa, zor. Size gidiyorum ben. Lan adam öldü amına koyayım. Ne yapacağız? Ben ne yapacağınızı biliyorum. Hemen arkanıza bakın sizin mallar. Ne var lan arkada? Ebenizin var. Neyse, ben gidiyorum amına koyayım, ölürse ölsün. Tamam Gray. Üf, gel yine mahallenin delisi. Bakın WENDA ölmüş amına koyayım. WENDA ölmüş. Oğlum baksanıza lan, biliyoruz ama evet lan, siktir git buradan. Öf, gitmek istemiyorum ya. Görüşürüz. Zort. Neyse, konuya geri dönelim. Aynen öyle. WENDA ölmüş lan. Allah Allah. Beni takip etmek normal. Zort. Lan o zaman WENDA'yı kim öldürdü amına koyayım? Go go go. Ha, selamünaleyküm. He? WENDA'yı öldüren bendim amına koyayım. Öyle, aynen böyle yaptım. Dıkşın ananı sik. He, serez mayonu sen ne yaptın amına koyayım? Go go go. Aslında bu bir şakaydı beyler. <laughs> Go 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 go. Asla beni de öldüren aha bu. Nereden biliyorsun amına koyayım? Bilmiyorum ki. Aslında bu da bir şakaydı. Go go. <laughs> Aslında WENDA'yı ben öldürmüştüm. Sen bir canisin ama neden? Ananın amından. Lan bak düzgün konuş, ben de döverim seni. Sana yapacağım. Can bak sen ağzına sıçarım. Düzgün konuş lan ben. Bak döverim seni ha. Stil amına koydum. Ne yapıyor bunlar ya? Şimdi seni öldüreceğim. Sen zaten ölüsün amına koyayım. Hayır, sen ölüsün. Dıkşan ananı sik. <laughs> Ne yaptın lan sen? Onu öldürdüm amına koyayım. Ben kendim olsam amına koyayım. Ne bok yerseniz yiyin. Zort. He, kendini öldürdü enayi. Aslında ben yaşıyordum. Güzel. <laughs>